Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nizamettin. Motor çek. Evet arkadaşlar, en son Peugeot'a nikelli yapmaya çalışıyorduk. Fakat yapması çok zor ve yani yapabildiğimi de düşünmüyorum. Bu yüzden yeniden bir değişikliğe gidiyoruz. Bu şekilde motoru komple yine dağıttık. Şu video dışında arkadaşlar. Bu şekilde boya sökücümüz var. Boyasını sökeceğiz. Biraz söktük biz. Şöyle göster. Önceden motor yeşil de yeşile kadar indik. Bu şekilde boya sökücümüzü döküyoruz ve yeşil de çıkaracağız. Ve arkadaşlar motoru metalik mor yapacağız. Bu ana iskeletini. Geri kalanını yine elimize geldi. Geri kalanını sarı yapacağız. Evet, şu şekilde boyanın olduğu yerlere sürüyoruz. Boyası çıksın ki baştan boyatalım. Zaten bu siyahı direkt yeşilin üzerine attım da. Ondan dolayı da pek iyi olmadı. Ama bu sefer bunu gerçekten tamamıyla toplamayı düşünüyorum. Deneyeceğiz bu sefer. Bugün de pazar. Artık tatilin yine sonuna geldik. Akşam oldu hatta. Yine geç kaldık başlamak için. Fakat yetiştiği kadar boyayı söküp bırakacağım olmazsa. Bir dahaki geldiğimde boyaması yapılacak. Bu şekilde ilk kaba taslak kabasına sürüyorum rastgele. Kaldığı yerlere daha ayrıntılı süreriz. Şu şekilde kıvamı.
Şimdi araba gidiyor. Bu da yağlı gibi ha. Evet arkadaşlar, motoru yıkadık Peugeot'u. Arkadaşım motoru da yıkadık. Ve motor çalışmadı. Şu an şu şekilde benzinliğin çıkışındayız. Motoru çalıştırdık, vurdurmak için geldik. Fakat çalıştıramadık. Şu an köyden birini bekliyoruz. O gelecek. Ben ya bununla birlikte gideceğim. Kendi motorumu alıp geleceğim. Çekeceğiz, yapacağız bir şeyler. Evet. Durum böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Peugeot'u biraz önce götürdük. Arkadaşlar fotoğraf var, çektiyse onu koyarım. Bu şekilde bağladık. Artık yola çıkacağız. İnşallah bu motor çekecek.